Merhabalar, bugün Eksat uygulamasında satmak istediğiniz bir ürün için nasıl ilan verebilirsiniz? Kısaca anlatmaya çalışacağım. Öncelikle uygulamamızı açıyoruz. Uygulamamız açıldıktan sonra burada ilanlar kısmına tıklıyoruz. Ve şu an ilanların ana sayfasındayız. Alt bardan ilan ver butonuna tıklayarak art tuşuna ilan sayfasını açıyoruz. İlan verme sayfasını. Burada ilan verme sayfasında ürün fotoğrafı, başlığı, açıklaması, kategorisi, miktarı, konum, fiyat, tahmini hasat tarihi gibi parametreler var. Hep beraber sırasıyla dolduracağız. Öncelikle ilan vermek için fotoğraf ekle kısmına geldim. Burada kameranızı kullanarak anlık fotoğraf çekebilirsiniz veya galeriden geçmişte çektiğiniz bir fotoğrafı kullanabilirsiniz. Ben galeriden bir fotoğraf seçeceğim. Şimdi karpuz ilanı vermek istiyorum. Maksimum beş adet fotoğraf seçebilirsiniz. Ben iki veya üç adet seçerek bitireceğim. üç adet fotoğraf seçtim. Bakın burada ilanınızda görünmesini istediğiniz ana fotoğraf için kapak yap şeklinde fotoğrafların altında minik bir yazı var. Kapak yap yazısına tıkladığınızda o fotoğrafın sol üstünde kapak fotoğrafı, yani kapak diye yeşil bir ibare geliyor. Bu o fotoğrafın artık kapak fotoğrafı olduğunu gösterir. Ürün başlığı girebilirsiniz. Karpuz seçiyorum ben burada. Açıklamasında da hızlı olması açısından sadece karpuz yazacağım. Kategorisinde de meyvelerden direkt K harfine gelip veya üst bardan aratarak bulabilirsiniz. Karpuzu seçtim. Miktar için ise üç adet birimimiz var. Siz ürününüz için hangisi daha yaygın kullanılıyorsa o miktarı seçebilirsiniz. Ben karpuz için kiloyu seçeceğim. Burada bin ton, bir ton karpuzum olduğunu düşünüyorum. Fiyat girmemi istiyor. Fiyat kilo başına üç T L girdim. Konum Adana karpuzu diyelim buna. Adana Seyhan'ı seçtim. Konumu belirledim. Hasat başlangıç tarihi için ne zaman hasat edilecekse, çünkü burada alıcılar sizi ona göre arayacaklar ve ona göre müşteri bulacaksınız. Mesela on dört Eylül ile yirmi beş Eylül arası hasat tarihi diyelim tahmini. Ardından ilan önizle kısmına geliyorum. Burada ilan önizle kısmında bakın kapak fotoğrafımız, diğer fotoğraflar görünüyor. Birim fiyatımız, toplam fiyatımız görünüyor. Ee, Eksat tarım şeklinde kullanıcı detayları görünüyor. Konumumuz görünüyor. Şimdi burada herhangi bir düzenleme yapmak istiyorsak tekrar geri tuşuna tıklayabiliriz. Burada size şunu da açıklamak istiyorum. Eğer ki ilanınız için tek bir tuşla aranmak istiyorsanız iletişim bilgilerinden tek bir tuşla aramayı açık halde bırakmanız lazım. Ama aranmak istemiyorsanız, sadece uygulama üzerinden size mesaj atılmasını istiyorsanız bunu kapatınız. Bunu kapattığınızda ilanda telefon numaranız görünmez. Açarsanız ilanda telefon numaranız görünür. Şu an ben telefon numarasının görünmesini istiyorum. Geri geldim. Tekrardan ilanı önizle diyorum. Burada bilgilerimi kontrol ediyorum. İlan verme kurallarını kabul ediyorum kısmına tıkladım ve ilanı yayınla diyorum.
İlanı yayınladıktan sonra beni ilanlarım kısmına yönlendirdi. Burada yayında olanlar ve yayında olmayanlar şeklinde ilanlarınızı ikiye ayırıyoruz. Yayında olan ilanlarınızda şu an aktif görünen ilanlar, yayında olmayanlarda ise geçmişte verdiğiniz ilanlar veya satıldı, kaldırıldı olarak işaretlediğiniz ilanlar. Bunu da şu şekilde, mesela şu an aktif bir ilanım var. İlanın sağ üstündeki üç noktaya tıklıyorum. Burada düzenle, yayından kaldır, satıldı, ilanı sil şeklinde seçenekler var. Yayından kaldır derseniz burada aktif ilanlarınız yayında olmayan ilanlar kısmına gelecek göreceğiniz üzere. Burada tekrardan aktif et butonuna tıklayarak yayında olan ilanları alabilirsiniz. Üstte ise ilanlardan ne kadar hakkınız kaldığını görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela burada şu an için on tane ilan hakkım var ve ben bir tanesini kullanmışım. Genel anlamda bu şekilde. Teşekkür ederim.